Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. Kurban tamam. olayının çehreni en nazlı bilay. Tahtama da ne bu şiddet şey yüceler. Sana olmaz dediler kanlarımız son dediler. Hakkıdır, hakkı tefabik milletinin istiklal. Ben özelden Haklı beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş ser gibiyim ben de aşarım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Darbın ahlakını sarmışsa çelik sırtın var Benim iman dolu göğsüm gibi ser haddim var Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın Perek evet, gövdede dursun bu hayatsızca akıl. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın doğru olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda canı, cananı, bütün varımı alsın da güda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak temeli, değmesin mabedini biliyorsun ya, namara eli. Bu insanlar şahadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim demeli, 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 demeli. O zaman, Bej ile bin seyri eder varsa taşım, her cebi hamdan ilahi koşanıp kanlı yaşım. Kışkırır ruhi mücahlet gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. sen sende şafaklar gibi ey şanlı minal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok biz miktar. Hakkıdır hür yaşamış hayranlığın hürriyet. Haklıdır hakka taban bilir.